Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra...
Yok. Kapalı telefonu.
Ya nerede bu kız?
Sabah uyuyakalmışım. Ne zaman gitti, nereye gitti hiç bilmiyorum.
Aferin Volkan. Ya çok güzel sahip çıktın Koray Bey'in emanetine. Yine Çamayların konağına mı gitti acaba?
Aa, bu sefer randevusuz gitmem ama.
Ya kızım neden kimseye haber vermeden gidiyorsun yavrucuğum?
Biz çok endişelendik Ceren Hanım.
Artık benim için endişe etmenize gerek yok. Çünkü yaşamaya karar verdim. Aa, daha doğrusu yaşamanın bir yolunu buldum.
Gel şuraya bir otur da bir konuşalım.
Hiç oturacak zaman yok Metin amca. Sen şimdi bugün bana bir randevu kopartıyorsun.
Nereden?
Çamayların şu meşhur vakfından.
Allah Allah! Ya kızım ne yapacaksın oraya gidip?
Yaşamak için bu hesabı kapatmam gerek. Oyun daha yeni başlıyor.